Kalabalık kentler ürkütür yüreğimi. Uğultular doldurur beynimi yürüdükçe. Tüm gözlerden incinmiş bir bakış sızar istasyonlara. Kirli vagonlarda taşınan ince bir hüzün gibi. Ki hep aynı yerimi burkan. Bu yüzü kirli şehirde kimse kimseyi sevmiyor artık. Bilmiyor avuçları kar çiçeği kokan bir çocuğun saçlarına dokunmayı, şiirler okumayı, bir alaca şafağı. Kaç kez ittiysem uçuruma yüreğimi, bir çift göz gördüm deltalarda. Yalvaran bir ses. Kırıldı içimde yıllarca gizlediğim ayna. Kalbime batıyor şimdi kırıkları. Nehirler boyu kanıyorum. Ateşler boyu yanıyorum. Alın, alın götürün beni buralardan. Allah aşkına. Nereye baksam denizi duman. Neye dokunsam ah. Hüznün acıyla öpüştüğü bir kıyıda kaldım. Yok, yok gidemem başka bir limana. Anla, anla. Al bu acıları, koy bir yana. Kör bir sevdanın imgeminde. Bir yanı Mecnun'dur çöllerimin, bir yanı Leyla. Bir yanı Yusuf'tur zindanımın, bir yanı Züleyha. Yorgunum, her akşam yollara bakıp ağlamaktan. Nereye baksam güz bahçeleri, nereye gitsem üstüme devrilir gök. Kime nasıl anlatırım sancıyan yanlarımı? Kim anlar beni? Hasretin bin çeşidiyle delik deşik yüreğim. Kimsemde kalmadı halime ağlayacak. Böyle boynu bükük duruşum ondan. Ondan bir yanım hep vurgun, hep yetim, hep kırgın. Ömrüm oy, ömrüm oy.
Şiir cıvıltıları, oysa gönül ormanımda, yıldız ışıltıları, uzanıp da tutamıyorum. Hüznün en kuyu gecelerinde boğuldu sevinçlerim. Unutulmuş bir sokak ortasında, düş denizlerine bırakıyorum soluğumu. Ellerim üşüyor, yüreğim, gözlerim üşüyor. Dönüp bakmıyor kimse, bölüşmüyor sevinçlerini benimle. Uzak bir kıyıda tutsak kalıyor hayallerim. Bütün iskeleler yıkılıyor. Bütün iskeleler yıkılıyor. Hiçbir gemi almıyor beni. Bir damla gözyaşı olup akıyor yüreğim avuçlarıma. Yüreğim ki deli boran, deli poyraz, kızıl kan. Hasretim kızıl alev bir güldür yangınlara. Koparıp göğsümden ateşlere atıyorum. Hiç kimse çekip almıyor. Kalbim ateşler içinde. Kanıyor. En katı yerinde gece. Yanıyor yüreğim. Yüreğim alev topu. Yüreğim kan revan. Yüreğim nar. Yüreğim ateş. Yüreğim binlerce ah. Tutunduğum dallar kırık. Sokulduğum kucak çiçek açmıyor. Aldırmıyor çığlıklarıma sevdasına yandığım hayat. Acının ve ateşin burkacında ince bir sızı gibi geçip gidiyor ömrüm. Nasıl katlanacaksa kalbim bunca ağrıya. Ömrüm oy, ömrüm oy, gülüm, gülüm oy.